Selam arkadaşlar, yeni bir güç zırhı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Vurdulu kırdılı çırdılı bol bir leşli. Yani biliyorsunuz güç zırhında vur ölsün gel, vur ölsün gel. Böyle bir şeyler yapacağız. Çok da yani konuşmaya gerek yok zaten biliyorsunuz. O zaman oyuna odaklanalım, hadi iyi seyirler. Çılgın bir güç zırhı modu. Allah en sevdiğim yer. Allah tutamazsın beni. Beni tutamazsın. Bana silah ver. Krize gireceğim, krize gireceğim. Adam beni görüyor, adam beni görüyor, adam beni görüyor. Yapma oğlum. Asyalar gelmiş. Hadi babacım, babacım. Bırak VSS'i bırak. Gözünü seveyim ya. Aha. Biraz çılgın bir oyun olsun güç zırhında. Abi UMP nedir ya? UMP nasıl bir silahtır ya? Ha? Vektör alırım daha iyi ya. Babacım nedir durumlar? Şu adamlar var karşıda değil mi? Asyalar buraya gelmiş. Asya'yı terk etmiş adamlar Avrupa'ya. Göç etmişler.
Çin, Çin 4 10 parmak oynuyorlar kanka. Türk gücü görsünler.
Abo.
10 parmak oynuyorlar.
Hadi bakalım.
Hadi. 10 parmak, 10 parmak.
Hadi onlara ben o zaman bir şöyle fişek atayım da gelsinler. Bu mu ya? Bu kadar mı yani buraya atlayan? Aha. Gel lan buraya. Kaçma. Gördüm seni. Seni gördüm. Seni arkada gördüm ben.
Watch out!
Dur. Aha. Gel buraya. Nereye gitti lan o? Oğlum nereye kayboldu bu adam?
Geldi adam.
Allah Allah.
Adam yine aynı yerde galiba.
Etrafımızda bir adam var, kayboldu ya. Sen vur onu. Şuradan bir şeyler alacağım kendime.
Aa!
Lan oğlum.
Watch out!
Lan bitirme. Lan bitirme ya.
Abi o ne ya? Oraya da saklandım ya.
Abi yatarak şuraya yatarak bu sabahtan beri adam vuruyoruz ya. Adamın canı var. Hala yaptığı harekete bak ya. Var mı sıkıntı?
Lobby, baby, lobby.
Geldim.
Yok. Oğuz, Oğuz.
Gel buraya. Aldım abi. Tamam baygın. Oğlum fişek nereye düşmüş lan? Neyse bir uçayım oraya ben.
Abi ben şurada birini baymıştım.
Drop ya.
Marked a location.
Vallahi hiç onu görmedim.
Kaldırmış kanka.
Şimdi ben bir Groza AVM. Hadi bakalım.
Kaldırdı. Ben aldım orada iki kişi.
Kaldıran adam kimde? Ha.
İki kişi orada ben aldım.
İki kişi vurdu aynen. Gördüm.
Bak buraya geldi.
Marked a location.
Adamlar geldi.
Baygın o. Baygın o. O da baygın.
Coşkun biri burada.
Helal.
İşaret ettiğim yerde.
Çok iyi. Çok iyi.
Bak burada burada.
Marked a location.
Tamam. Tamam aga, can basıyorum.
Tamam mı?
O bana bayağı bir vurdu çünkü. Yaradan. Bir de bunda şey takılıymış.
Geldi önümde.
Geçiyorum abi.
Bak vuruyor mu vurmayı mı? Bak sokaktan geçiyor sokaktan.
Geldim geldim geldim. Tamam geldim.
Bak burada burada. Tam burada saklanıyor.
Marked a location. On my
Tam
Tam burada
way.
köşede o.
kanka.
Onun kafasını vuracağım ya.
Bak dur sokağa çıktı. Şeye doğru gidiyor.
Marked a location.
Güzel.
Tamam.
İyi iyi. Güzel desteklediniz, güzel.
Aynen bir tane mermi yapıştırdım.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs>
Ulan ya. Asya sen ne işin var ya? Git oğlum kendi memleketinde oyna ya. Yani git Kore var, Japonya var, ne bileyim bir sürü şey server var ya size. İlla gelip burada Avrupa'nın şeyin mermisini yiyeceksin. Doymadınız ya.
Ha ben.
Ay.
Ama da gitti.
Adam geldi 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 geldi.
Geldi mi?
Geldi. Vuruyor mu?
Burada.
Hop, bu baygın.
Haydi bakalım. Tamam.
Arkadaş da. Selamünaleyküm.
Güle güle. Böyle salak salak oyun tarzı. Gelmiş buraya yatmış. Allah'ım ya.
Bir kişi var.
Tamam.
Burada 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 benim burada.
Geliyorum. İşaret at.
İki. Bak burada tam sokakta koşuyor.
Bot o bot. Bot bot bot. O bot o bot.
Adammış.
Tamamdır.
Şaban diyor. <laughs> Şaban.
<laughs> 556'ları bıraktım aga buraya. İhtiyacım yok. Bir de şu ortaya bir yolluk açalım. İhtiyacı olan baksın. Ben de bir alayım bir şeyler. Canman çıkıyor mu bundan? Oo, zaten bütün enerjileri aldı. Evet, pazar açıldı.
Benim zaten bir çantam var.
Bir tane, oha, bir tanesi de havada kaldı. Hatu tam öyle gel. Ha, düştü şimdi. <laughs>
Kanka bir kişi daha var da nerede bilmiyorum.
Ya, burada da olmayabilir ya. Şu aracı alalım abi. Uzayalım direkt. Kalabalık bölgede kaldığımız yerden devam. Leş çıkarmamız lazım. Kesmez. Kesmez bize bu. Çünkü takımca bir 40 leş alsak şurada güzel olur. Aracı da boyadım.
Aynen.
Burada yok Emre.
Şöyle bir indim abi. Orta binaya doğru bir uçuyorum. Camdan içeri hop.
Bak buradayım.
Tak buradayım. Hop buradayım.
Kanka buraya kimse atlamamış ki.
Evet ya, temiz lan. Abi hemen uzayalım.
Burada adam var adam var. Drop'a giden adam var.
Gördüm.
Hı-hı. Tamir
Çocuğun canı
O drop benim.
miymiş lan o?
az.
İnip vurdum ya.
Tamirliymiş.
Ananı avradını. Yok yok ne Kamil la, manyak mısın? Adam pompa görmüyor mu canımı? <laughs> Öyle Kamil mi var? <laughs> Bir de en sakat silah vardı. 1014'le sıktı. Yar ya. Allah'tan Groza var da karşılık verebildik yani, yoksa düşerdik.
Dur, Groza varmış.
Hoppa.
Boş ver Groza'yı.
Haydi bakalım.
Ya.
Arayalım, güzel oluyor. Demin de öyle yaptım ya. Arabayla geçerken indim yanında. Mermi yedim ama vurdum yani sonunda. Öyle çok seviyorum ha. Kafa atmayı. <laughs> Aha.
Aa, solda solda.
Oo.
Oh, direkt
Kanka
Sizi yakarız oğlum biz.
solumuzda.
şurada duruyor ya.
Marked a location.
Evet evet çok da. Aha önümüze.
Help me, help me. I'm down.
Hayır bitirme. Düşürme düşürme.
Aa, bot geliyor, bot geliyor, bot geliyor.
Marked a location.
Ya beni kim sıkıyor? Yanımda ya.
Watch out!
Abi öldük mü hepimiz?
Aa.
Ana.
Ben down'dum. I'm down diyorum ya, help me, help me diyorum.
Ama at onu vurdu, güzel. At karşıya dikkat et. Onlar bunlar mı acaba? Uçtu herhalde. Karşı görüyorum, tamam. Karşıda. Onlar bizi göremez şu an. Oğlum olaya bak ya. Lan öyle inecek zamanı buldu. Karşıya oynuyordum. Güzel can basamadım bir de. Lan ellerim basmadı. Oğlum ne oluyor? Güle güle sen bir git abi. Basıyorum lan sizi.
Lobi. Gelmiş beni lootluyor, utanmaz.
Sen bir düş bakalım.
Şahin abi beni nasıl?
Arkadaşın kaçtı. Gel buraya. Sen de git abi. Hadi hızlı şekilde.
Marked a location.
Hızlı bir şekilde gidin. Lobiye hızlı bir şekilde gidin. Orada mı var?
Yok yok.
Heh, tamamdır.
Yanlış. Köprü kanka, köprünlerin orada.
Bakıyorum köprüye.
Aa, burada solumda.
Tekmiş o, güzel.
Bayağı can yedim ondan.
Watch out!
Sen de bay bay. BTK Bot geri gelmiş. Bir kişi daha gelecek. Siz nasıl geliyorsunuz ya? Ulan ben şimdi ölsem gelemem. Niye biliyor musun? Bak iki canım var ama gelmiyorum nedense. Bunlar geliyor. Anlamadım gitti ya. Ha gelecek kayboldu şu an. Ha, son alan diye mi oldu acaba bilmiyorum. Demin sayı vardı. Ya da geldi. Bilmiyorum. Tuhaf ya. Biz bazen gelemiyoruz bu alanda.
Watch out! Watch out!
Vay. Çok iyi.
Burada bot gibi.
Çok iyi.
AFK. Ay yapmaman lazımdı. Ne yapıyor? Hep aynı şey yapıyorsun Hüseyin ya.
Dur be, ben kendimi feda edeyim de buldun şunları ya.
Bu şunları derken bir kişi var lan.
<laughs>
Ne bir kişi, iki kişi var. İki.
Aa, adam geldi, adam geldi kanka.
AFK. Bak şimdi eğleneceğim abi şimdi bununla. Böyle ya. Yakacağım şimdi onu, yakacağım. Hatu kaç.
Alan geliyor, alan geliyor. Çabuk vur.
Bak bir de AFK kaldı, bir de sona geliyor bu adam. Biz ölsek gelemeyiz. Yak. Temizlen abi, temizlen. Ha, üstünü. Arap ya.
Bir daha mı gelecek?
Araplar o... Gelemezler. Nereye gelecek? Manyak ya. Biz olsak gelemeyiz. Adamlar geliyor. Anlamadım arkadaşlar bu olayı. Biz bazen ölüyoruz. İki canım varken. Heh bak şimdi olayı anladım. Solda benim iki hakkım vardı ya, şu an 0 yazıyor. O ne zaman yok olursa ondan sonra dikkatli oynamak gerekiyor demek ki. Şimdi son bir. Oğlum burada da yılan yapma. Gel öl de git işte ya. 3'e teksin. Ya ne yapacaksın yani?
Abi rank. Abi yapma adam. Adam Fatih'e kasıyor kanka.
Kasıyor olacak ha bu gidişte güç sırrında. Bu nedir ya? Ev olanın da rütbe olsa bir de yanmıştık. Adamlar burada da böyle oynuyor. Şuraya bak. Hay Allah'ım ya. Çık oğlum çık işte, neredeysen çık. Allah son adam bot lan. Allah kahretmesin. Ya son adam bot verme oyun ya. Ya gözünü seveyim arkadaşlar, son adam botmuş. Çok da şey yapmadık. Yani adam gerçek sıksın dedik ama olmadı. Olsun. Yani bu da böyle bir oyun oldu arkadaşlar. Hasar çok iyi oluyor arkadaşlar bu oyunun. Ya güç sırrında bayağı bir hasar. O zaman başka bir güç zırhında son adamın bot olmadığı bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.